Şimdi Panteon programına başlıyoruz ve arketiplerle çalışacağız. Arketipler dediğimiz zaman aslında evrensel prensipleri konuşuyor olacağız. Evrensel prensipleri kendi varlığımızda nasıl hissedebildiğimizi, kendi hayatımızla ilgili nasıl entegrasyonlar yapabileceğimizi, kendi olmamızın ne olduğu yolunda, kendini bilme yolunda e, bu evrensel prensipleri masaya yatıracağız. Peki bu evrensel prensipleri neden inceliyoruz? Neden daha derin anlamlar oluşturmaya çalışıyoruz? Neden daha derin bir farkındalık oluşturmaya çalışıyoruz? İşte zaten e, tantrik bakış açısının temelinde bu yatıyor. Tantrik bakış açısının temelinde dualite ile birlik bilinci arasındaki o kapıyı arama yolculuğunda dualiteyi reddetmeden yürümenin yolu tantra olduğu için dualiteyi reddetmeden ötesinde dualiteyi anlayarak ve dualiteyi en rafine formunda hissederek daha süptil algılar oluşturmaya çalışarak dualitenin içinden birlik bilincine geçiyoruz. Tantra'nın temelinde bu yatıyor. Dolayısıyla insan, e, insan ile Tanrı arasında, neye inanıyorsan mutlak olan arasında, o birlik arasında bir e, yaşam dinamikleri olduğunu söylüyor. E, ruh ve madde arasında bir bağlantı olduğunu söylüyor. Ruh dediğimiz Tanrı katından ol dedi oldu, ol dedi ve evren yaratıldı. O geçiş alanını, o bugün yaşadığımız tezahür alanını bağlayan kanallar, farkındalık, bilinç frekansları olduğunu anlatıyor bize tantra. Ve bu arayı doldurmak için de bu prensiplere belli kimlikler kazandırmış, belli isimler vermiş. İsimlerin çoğu e, yoldan bulduğu bir isim değil, herhangi bir isim değil ama aynı zamanda derin algı oluşturacak bir esma olarak, derin algı oluşturacak bir mantra olarak söylendiğinde gerçekten o rezonansı hayatımıza getirebildiğimiz isimlere dönüşmüş. Eski Sanskrit dili, kadim öğretileri taşıyan dil, bir kök alfabe olduğu için her bir harf aslında bir kelime, her bir kelime aslında bir cümle, her bir cümle aslında bir hikaye, destana dönüşebiliyor. Dolayısıyla bu bilinçle yazılmış olan Sanskrit dili o kadim öğretileri bize taşırken aynı zamanda da mantrayı getirmiş. O en süptil formdaki frekansa ulaşmanın e, yolunu getirmiş. Sesi kullanarak meditasyon yapmanın teknolojisini getirmiş.
E, bu isimler o frekansı hissettiğimiz, o frekansın yansımaları olarak e, hayatımızda bilinçli olarak yaşıyoruz veya bilinçsiz olarak yaşıyoruz. Bu evreni bir araya getiren temel prensiplere isimler de verilmiş dedim. Aynı zamanda onlara kimlikler kazandırılmış. Yaptığının özelliği doğrultusunda kıyafetler giydirilmiş. Bunlar antropomorfik yaklaşımlar. Antropomorfik. Antropoloji bir bilim, insanın yaşam tarzını inceleyen bir bilim. Morfoloji ise, morfogenetik alan ise akıllı alan, ortak bilinç seviyesi veya ortak toplumun ortak bilinçaltı diyebileceğimiz e, farkındalık bütünlüğü. Yani bu dualitenin içinde bir grup insan bir araya gelip de ortak bir dil, bir transandantal, bir aşkın alandan konuşmaya, o derinden konuşmaya başladıkları zaman o alan akıllı alana dönüşüyor. Herkes birbirinin ne dediğini algılayabilir hale dönüşüyor. Öyle bakınca Hint toplumunda veya Sri Lanka toplumunda veya Afgan toplumunda o dönemki öğretiler doğrultusunda insanlar antropolojik bakış açısıyla böyle yiyor, böyle bir kılıç kullanıyor, böyle bir elbise giyiyor. Bu tanrıça da böyle yaşıyor, böyle bir farkındalık, böyle bir algı getiriyor bize. Bu duygular öne çıkıyor. Ben bu duyguyu yaşadığım zaman e, elimde ne tutmak isterim? E, nasıl oturmak isterim? E, maddeyle ilişkim nasıl, ruhla ilişkim nasıl? O algıyı anlatan tanrıçalara, o algıyı anlatan mantralara atfedilen e, yaşam formlarına, ama yaşam da diyemiyorum, dualitede mi? Hayır, tanrı alanında, yani ne ölmüş ne doğmuş birlik halinde olandan bir bağ kurmaya çalışırken onu bu dünyada nasıl bir insan gibi görebiliriz? Antropolojik olarak ona bakabiliriz. Ve ortak alanımızda şayet atıyorum İstanbul'da simit yiyorsak ve bizim için en kolay ulaşılabilen yiyecek simitse, benim için simit bir prensiptir. Bereketin prensibidir. Her an ulaşılabilmenin prensibidir. O zaman diyelim ki İstanbul'da simit satılan bir alanda, ortak bir bilincin içinde hadi beraber bir bereketi tanımlayalım birbirimize. Bir bereketi eteklerinden saçan bir tanrıça yaratalım diye düşünmeye başlarsak şayet, o tezahür alanındaki bakış açısıyla kutsal olanı nasıl görüyoruz diye. O zaman ben mesela bereketi temsilen eline evet altın da verirdim ama öbür eline de herhalde simit verirdim. Çünkü benim ortak bilinç alanımdaki ifade böyle kendini gösteriyor. O anlamda Hindistan'da şekillenmiş bu panteona veya biz e, e, başka bir spor yapıyor olsaydık, başka bir e, ruhani yolda olsaydık, başka bir e, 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 pratik içinde olsaydık, e, başka e, İskandinav Tanrı Panteon'unda e, ya da eski Yunan'da ya da Çin'in panteonuna da girebilirdik. Yani bu sistem bir etnik gruba atfedilen, bir öğretiye atfedilen bakış açısı olmamalı. Hint geleneği yogaya yakın gelenek olduğu için kullandığımız öğeler bunlar ve kesinlikle din olmadığını da ifade etmek istiyorum. Çünkü zaten yoga dinin arka planındaki matematik. Bu çok anahtar, bunun farkında olmak gerekiyor. Yani baktığınız zaman bir arketipe, ya ben Hintli miyim, ben böyle miyim diye bir e, dini algı oluşturmamanız çok önemli bu programdayken. Bunlar evrenin birlik bilinciyle dualite arasındaki bağlantılarının farkındalık kapıları. Mesela bunun bir tanesi zaman. Bunu bir dine bağlamaya gerek yok. Zamanla olan ilişkimizi, sabah erken mi uyanıyorsun veya gözün dalıyor gidiyor mu bir yerlere, mekanla olan ilişkini tanımlamak için e, bir e, dini öğeye bağlamak gerekmiyor. E, ki o da bizi yogaya getiriyor. O yüzden e, Hindu geleneği değil, din geleneğini değil, Vedik dönemden gelen eski yazıtlar, Vedaların anlattıklarını tanımladığımız bir yolculuk bizim için yoga. Bu tanımlarla baktığınız zaman bu panteonla çalışırken kendi dünyevi alandaki içinizdeki tanrıçıyı, tanrıçayı, içinizdeki tanrıyı keşfetme yolculuğu olduğunu unutmayın. Gireceğiniz derslerde algınızın dönüşmesine izin vereceksiniz. Yoga böyle bir şey. Kendinizi akışa teslim edeceksiniz. Her bir duruş kendi içinde meditasyona dönüşecek. Belki yetmeyecek nefeslerle destekli daha derinliklere ulaşacağız. Belki de bazı öğretmen arkadaşlarımız meditasyon yaptıracak. O hafta hangi panteon, panteon içinde hangi tanrıyla, tanrıçayla, hangi dişil figür veya eril figür veya dişil dinamik veya eril prensiple çalışıyorsak ona göre e, bir kimliği olacak dersin ve size o frekansa sizi taşıyacak öğretiler aktarılacak arka planda. Böyle bir programın içine giriyoruz. E, o yüzden her şeyden önce din olmadığını, metafizik üstünden evrendeki o birlik halini yakalama yolculuğunda olduğumuzu hatırlatmak istiyorum.
Panteon programının altyapısı bu.